Merhaba arkadaşlar, Hayriye'nin Örüşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz bu çorabı anlatacağım size. Model aynı ama renklerle oynadığınız zaman sanki farklı farklı görünüyor. Mesela şu patikte şunu koyu renk üzerine çalıştım. Zemin ipi aktif olarak her aralara ve taban, burun ve lastik kısmına yerleştirince, aralara renk koyunca bu şekilde bir görünüm sağladı. Bunda ise burun, topuk ve lastik kısmını aynı renk yaptım. Aralara beyaz koydum renklerin arasına. Bu da bu şekilde bir görünüm sağladı. Yani aynı modeli farklı farklı renklerle oynayarak değiştirebiliyoruz. Farklı görünüme sahip olabiliyor bu çorapta. Evet arkadaşlar, çorabımı bir daha göstereyim, modelimi. Modelim bu şekilde. Şimdi ben size bu modeli anlatacağım arkadaşlar. Kolay bir model. Çok rahat ve çok kolay yapılıyor. 4 sırada bir renk değiştireceğiz ve bu 4 sıranın içinde sadece bir sırada farklılık yapıyoruz. Gerisi düz işleniyor ve ortaya bu şekilde bir model çıkıyor. Sadece bir sırada farklılık yapacağız. Çok da kolay yapımı, oldukça keyifli. Ben çok severek ördüm. Ayakta da çok hoş duruyor. Yani böyle değişikliği sevenler, sıcacık. Kış geldi. Artık çoraplar örebiliriz. Renkleri siz de istediğiniz gibi özgür bir şekilde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Elinizde kalan ipleri değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi çorap yapımına başlayalım. Ben önceden patik burnunu yaptım. Bu burun nasıl yapılıyor? Linklerini açıklama bölümüne koyacağım. Kanalımda birçok yerde zaten anlatmışım. Tekrar anlatmama gerek yok. Bu burunu linklerini dediğim gibi açıklama bölümüne koyacağım. Nasıl ördüğümü göreceksiniz. Arkadaşlar her şişin üstüne 14 ilmek olana kadar ilmeklerimizi çoğalttık. Yani her şişin üstünde 14 ilmek olacak. Bu çorapta daha fazlası veya daha azı olmuyor diye düşünüyorum. Sadece 14 ilmek olacak. Zaten bu çorap o 37, 38 ve 39 numaralı ayaklara oluyor arkadaşlar. Böyle enine doğru genişleme olduğu için yani büyük bir ihtimalle 40 numaralı ayaklara olur mu olmaz mı bilmiyorum ama 39'a kesinlikle oluyor. 37, 38 ve 39 numaralı ayağı olanlar bu modeli yapabilir.
Evet arkadaşlar, şimdi modelimize geçelim. Gördüğünüz gibi pembe ile başlamışım. Şu patiğimin diğer tekini yapacağım. Çorabımın, pardon, patik dersem yanlış söylemiş oluyorum. Çorap yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beyazla devam etmişim. Burun bittikten sonra her şişimin üstünde 14 ilmek var dedim zaten. Şimdi beyaz ipimi devreye sokuyorum. Model çok kolay, çok zevkli. Beni güzelce takip edin, dinleyin. Anladıktan sonra zaten kendiniz otomatikman yapacaksınız. Ben çok severek yaptım. Şimdi arkadaşlar beyazı devreye soktuktan sonra bir sıra, başlangıç noktam zaten burası. Bir sıra düz olarak örüyoruz. Biraz bu sırayı renk geçişlerine yaptığımız zaman, geçişi yaptığımız zaman ilk sırayı gevşek örmenizi tavsiye ederim. Yani çok sıkı olmasın şu ilmekler. Bir sonraki sırada ne demek istediğimi anlayacaksınız. Neden öyle dediğimi anlayacaksınız. Evet, bu sırayı bu şekilde beyaz ilme ipimle dümdüz örüp başlangıç noktasında buluşalım. Evet arkadaşlar, bir sıra beyazı ördüm ve geldim. Şimdi model uygulayacağız arkadaşlar. Bu sıra çok önemli. Bu sırayı beni güzel takip edin. Bu sırayı yaptıysanız zaten modeli öğrenmiş oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şu ilk 4 taneyi bir kere de keseceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ilk 4 taneyi kestim. Bir kere de kestim. Şimdi arkadaşlar bir artırma. Şimdi 4 tane ilmeği aralara artırma koyarak 8 ilmeğe çıkartıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet arkadaşlar, 4 ilmeği de bu şekilde artırma yaptık. Yani şurada kestiğimiz 4 ilmeği şunun arasına yerleştirdik. Şuraya 2, 4, 6, 8. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar 4 ilmeği 1, 2. Neden gevşek örün demiştim bir önceki sırada? İşte bunu yapabilmek için şöyle 4 tane bir kere de çekeceğiz. Gevşek örerseniz daha rahat yaparsınız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi tekrar artırıyoruz. 1, 2, 3, 4, şiş bitti burada. 4 oldu. 5, 5.yi ördüm. 5, 6, artırıyorum. 7 ve 8. Evet arkadaşlar, 8 tane oldu. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 taneyi bir kere de keseceğiz. Bunu yelek, bebek yelekleri yaparken de kullanabilirsiniz bence bu modeli. Çok da güzel olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet. 8 fazla mı yaptım? 1, 2, 3, 4. Fazla yapmışım. Zaten burada 4 ilmek kalması gerekiyordu. Evet. Şimdi arkadaşlar 2, 4, 6, 8. Evet. Şimdi burada 4 tane kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu patikte, çorapta şu başlangıç ve şura bitiş 4 kesmeyle başlayacağız. Başlangıçta da 4 kesmeyle başlıyoruz. Bitişi de 4 kesmeyle bitiriyoruz. Şimdi 4 kesmeyle bitiriyorum. Evet, 4 kesmeyle bitti. Gördüğünüz gibi 4 kesmeyle bitirdik bu sırayı, ön tarafı. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Patiğimizin, çorabımızın arka tarafına geçiyoruz. Tekrar 4 kesmeyle başlayacağız arkadaşlar. Bakın bu çorapta model mesela 4 tane kesmeden sonra arka tarafa geçtik. Şimdi yine 4 kesmeyle başlıyoruz. Yani bu modelde böyle oluyor arkadaşlar.
Yani ön tarafın başlangıç ve bitişi 4 kesme, arka tarafında başlangıç ve bitiş tarafı 4 kesme. Tekrar kuralımıza devam. 2 3 bura 4 oldu. 5 6 artırma 7 ve 8 sayalım. Şu kesmeden sonra 1 2 3 4 tane, yani 8 tane. 4 ilmeğin arasına arttırma koyuyoruz. Bu şekilde 4 ilmek de bu şekilde oluyor. Şimdi tekrar 4 tane kesme. Evet arkadaşlar, 4 kesme. Sarıyoruz. 4 tane de arttırma. 4 oldu. 5. şuna sarıyorum. Önceki şişe. Diğer şişle devam edeceğim. 5 6 7 ve 8. Evet. 8. Şimdi tekrar 4 kesme. 1 2 3 4 kesme. Dikkat ederseniz burada kesme dördüncüden sonra artırma yapmadan kesme yapıyorum. Kesme yaptıktan sonra ilk artırma yaptım. Arttırdım. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Evet. Şimdi 4 kesmeyle de bitireceğiz. 1 2 3 4. Bakın 4 ile son bir dördümüz kaldı. Bunu da kesiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bu sırayı bu şekilde tamamladık. Model buradan oluşuyor. Yani bu sırada yaptığımız bu uygulamayla modelimiz bu şekilde bitiyor. Yani bu sıradan oluşuyor. Şimdi bu sırayı olduğu gibi ördüğümüz, yaptığımız değişikliklerle birlikte hiçbir şey yapmadan düz bir sıra dümdüz örüyoruz. Artırdıklarımızla birlikte Bu arada bu sırayı yaparken sayım yapın. Çünkü ilmeklerde çoğalma veya eksilme olmasın fazladan. Sayınız her zaman hiç değişmesin. Her şişin üstünde 14 ilmeğimiz var. Bu sayı değişmesin arkadaşlar. Bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Şu 15. ilmek öbür artırma yaptığımız ilmek olduğu için şuna geri alıyoruz üstüne, diğer şişimizin üstüne. Çünkü bu tarafta bir tane fazladan ilmek olmuş oldu. Evet, şimdi örmeye devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Gördüğünüz gibi ilmek sayımızda hiçbir değişiklik olmadı. Her şişimizin üstünde 14 ilmek olmaya devam etti. Öbür tarafı da aynı şekilde örüp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramı bitirdim. Model ortaya çıktı. Şimdi bir sıra daha düz örüyoruz ipimizle. Beyaz ipimle bir sıra daha hiçbir şey yapmadan sadece düz örgü örüyoruz. 4. Sıramız bitmiş oluyor. Şu ana kadar 3. sıramızı bitirmiştik. Şimdi 4. sıramızı da düz örüyoruz. Hiçbir işlem yok, hiçbir şey yok. Sadece düz bir örgüyle bu sırayı tekrar tamamlayalım. Sonra diğer renge geçelim. Renk değişikliği yapacağız. Evet, bu şekilde örüp gelelim. Evet arkadaşlar, beyazla 4 sıra yaptık, modelimizi bitirdik. Şimdi de siyah. Siyahla devam etmişim, bakıyorum şuradan. Siyaha geçmişim. Evet, bunu da siyahla devam edeceğiz. Tekrar siyaha geçerken bir sıra gevşek örmek kaydıyla, çok sıkı örmemek şartıyla bir sıra dümdüz siyahımızı örelim.
Evet arkadaşlar, bir sıra sıra siyahımızı ördük. Şimdi yine aynı şekilde modelimizi uyguluyoruz. İlk 4 taneyi bir kere de keseceğiz arkadaşlar. Sonra 1, 2, artırdığımızda sayıyorum bakın. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane, yani 4 tane ilmeği 8'e çıkardık. Şu şekilde de sayılıyor. Bittikten sonra şu toplu kesim yaptıktan sonra 2, 4, 6, 8 tane sayıyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi tekrar 4 taneyi bir kere de keseceğiz. Evet, kestik. Şimdi bakın, kestikten sonra artırmayla başlıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane oldu. Şimdi burada aslında ilmek, burada tam 14 ilmeğimiz oldu. Şimdi ben bir tane de artırma yapmam lazım. Bunu burada arttırıyorum. Siz şu şişte arttırabilirseniz buradaki sayıda da bir değişiklik olmaz. Diğer şişte. Evet, şimdi 8 oldu. Burada 3 tane oldu mu 8 olmuş oluyor. Tekrar 1, 2, 3, 4. Bu şekilde modeli uyguluyoruz. 2, 4, 6, 8. 4 tane kaldı. Bunu kesiyoruz. Sonra bu tarafa geçiyoruz. Arka tarafa. Tekrar 4 kesmeyle. Bu kurala dikkat edin arkadaşlar. Ön ve arkayı örerken başlangıç ve bitişlerde 4 kesmeyle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, burayı da bu şekilde bitireyim. Tekrar görüşelim. Evet, son dörtlüyü de Çok kolay yani bu kurallara uyduğunuz sürece bu patik çorap zaten kendiliğinden ortaya çıkıyor model. Evet arkadaşlar. Şimdi model uyguladığımız sıra bitti. 2 sıra siyahı düz örüp geleceğiz. Bu şekilde artırdıklarımızı da örüyoruz. Bütün ilmekleri örüyoruz. Sayıya dikkat edelim. Her şeyin üstünde 14 tane ilmeğimiz olması gerekiyor. Şurada son artırmayı, bu aslında diğer şişimin üstünde olması gerekiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra, bitirdikten sonra da tamamlayabiliriz. Şu an burada 15 oldu. Burada 13. Düz ördükten sonra onu düzeltebiliriz arkadaşlar. Şiş ilmekleri yerlerine alın. Evet arkadaşlar, 4 sırada bir renk değiştiriyoruz. 2 sıra modeli uyguladıktan sonra 2 sıra daha örüyoruz. Toplamda 4 sıradan oluşuyor bu model. Bildiğiniz gibi biraz önce gösterdiğim gibi ilk sırayı renk geçişi yaptığımız sırada gevşek ördüğümüz sıra. İkinci de modeli uyguluyoruz. Ondan hariç 2 sırada düz örgü örerek 4 sırayı tamamladıktan sonra diğer renge geçiyoruz. Şimdi ben beyaza geçeceğim. Gördüğünüz gibi sırada beyaz var. Ondan sonra yeşil. Renklerim bu şekilde arkadaşlar. Modeli anlattım. Model bundan ibaret arkadaşlar. Siz de modelimizi uygulayın. Topuğa geldiğiniz zaman topukta buluşalım. Bu birinci bölüm olacak. Topuğu da size nasıl anlatacağımı ikinci bölümde nasıl yaptığımı size anlatacağım arkadaşlar. İkinci bölümde görüşelim. Bu şekilde bir çorap. Biraz daha yakından göstereyim. Şu kenarlar bu şekilde duruyor arkadaşlar. 4 kesme ve 4 kesme ile bitirdiğimiz için, 4 kesme ile başlayıp 4 kesme ile bitirdiğimiz için şu kenarlarda böyle bir görüntü oluşuyor. Burada ve burada. Bu model bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğeni tuşuna mutlaka basın arkadaşlar. Basmadan geçmeyin. Allah'a emanet olun. İkinci bölümde görüşürüz.